Bir de eşinizi kaybettiniz, sonra çocuğunuzu kaybettiniz. Sizin hayatınızı nasıl etkiledi? Onların olduğu zaman, onların olmadığı zaman.
Vallahi
Mecliste de bir siteminiz olmuştur. Ben
evet, şimdi sitemimiz niye olmasın? Gencecik bir çocuk yaşamını yitirmiş. Meclis böyle bir sorumluluk duygusu içerisinde olmazsa o zaman bütün umutlarınız yıkılıp gidiyor. Yani ölüde bile siz acıyı ortaklaştıramıyorsanız bizim bir arada yaşama şansımız olmaz, olamaz da. Ben emin olun bütün hayatım boyunca hep birlik ruhunu savunan biriyim. Ama öyle anlar geldi ki aynı yerde aynı havayı teneffüs etmekten bile yani kaçmaya çalışıyorum ve bir arada yaşamak da istemiyorum. Yani eşimin cenazesinde de buna tanıklık ettim. Oğlumun vefatında da buna tanıklık ettim. Ve biz hepimiz bu savaşın mağdurlarıyız. Eşim çok sağlıklıydı. Ama her gün çocuklarımız okulda saldırıya maruz kalıyordu. Eşim kapıda, ben kapıda ve o stresten eşimi kaybettik. Oğlum bu sistemin mağdurlarından. Çünkü kimliği, Sırrı Sakık'ın oğlu olması, Kürt olması yetiyordu. Her taraftan saldırı. Diğer oğullarım, okulda ben ortancı oğlum, 7-8 yerinden bıçaklandı o Ülkü Ocakları, Alperen dedikleri birimler tarafından. Şimdi böyle acı dolu yıllar yaşadık. Yani bir defin, yani diyoruz ki ortak vatan, ortak vatanda eşimi Ankara'ya gömüyorum ya. Aileme rağmen, mücadele arkadaşlarıma rağmen Ankara'nın göbeğine eşimi gömüyorum. Bu bir mesajdır diyorum. Ama ne yazık ki AKP'li belediye başkanı, Gölbaşı Belediye Başkanı buna engel olmaya çalıştı. Neyse defnettik, aradan birkaç gün geçti. Ablamı kaybettim. Biz inançlı insanlarız. Yan yana gömülmeyi isteriz. Ablamı eşimin yanına gömmek istedik. Ama AKP'li belediye başkanı Gölbaşı'nda bize yer vermedi. Bakın, AKP'den onlarca insan, bakanlar bile devreye girdi. Bize yer vermedi. Sonra seçimi kaybettikten sonra arayıp bir özür diledi benden. Ve sonra MHP belediyeyi aldı oradan. AKP'li belediye meclis üyeleriyle tartışırken siz bir teröristin cenazesini getirdiniz eşim için Gölbaşı'na defnettiniz. Şimdi bir ara düşündüm eşimin cenazesini alıp götürmek. Ama sonra ya sadece bu ırkçılar yok bu ülkede. Bu ülkede vicdan sahibi olan insanlar da var. Ama ne yazık ki dönüyorsunuz, aynı şeyi parlamentoda görüyorsunuz.
Yani birinin annesi ölüyor. Oktay Vural'ın annesi ölmüş. Bütün parlamento grup başkan vekilleri söz alıyor tek tek. Evet dedim, çok insani bir şeydir. Ama biraz vicdan sahibi olmalısınız. Aynı hassasiyeti, yani her ölüm erken ölümdür ama gençlerin ölümü daha çok yakar, daha çok iz bırakır. Ve siz böyle bir, yani normal bir ölüm de değil. Yani şimdi bir hasta olur, şey olur falan, böyle ömrünün baharında yaşama veda ediyorsa ve arkada acı bir hayat bırakıp bize bırakıp gidiyorsa bizim acımızı anlamalısınız. Hassasiyetimizi anlamalısınız. Ama ne yazık ki olmuyor. Ne yazık ki yani sadece kuru sözlerle İslamiyet, Müslümanlık, kardeşlik falan bunlar benim açımdan hiçbir şey ifade etmiyor. Eğer onlar bu şekilde İslamsa ben İslam değilim. Onlar bu şekilde insansa ben insan değilim. Yani çok acılar yaşadık ve bunları konuşurken de üzülerek söylüyorum ama ne yazık ki ülkemizin realitesi de bu.
O yorumlar okumuş.